Merhabalar, nasılsınız? Umuyorum keyifler yerindedir. 2023'ün son işlem günündeyiz. Sakin olacak demiştik. Enflasyon muhasebesi tebliğiyle uyandık. Şirketlerin 10 haftası var enflasyon muhasebesini uygulamak için. Birinci soru, ne zaman uygulanmıştı bu en son? Tam 19 sene önce 2004 yılında. Peki ne işe yarar? Ne gerçekleşmesi gerekiyor ki enflasyon muhasebesi uygulansın? 2020-21 yıllarında da bu bir genel olarak ortaya çıktı. Kanunda şöyle bir madde var. Eğer ki üretici enflasyonu 3 sene boyunca ortalama %100'ün oranında artıyorsa ve yıllık olarak da %10'un üzerinde dev bir artış varsa şirketler enflasyon muhasebesini uygulamak zorunda. Yani devlet enflasyon muhasebesi uygulayın demek zorunda. Bu şu anda uyuyan bir maddeydi. Şimdi uyandı çünkü enflasyon kolay kolay kontrol altına alınamıyor. Peki enflasyon muhasebesini örneklerle nasıl açıklarız?